Güzel. Selam. Fikir bombardımanı geldi. Çok sanki büyük bir şeymiş gibi. <laughs> Pino ile Mel bize geldi. Kahvaltı yaptık ama biz evde niye hiçbir şey çekmedik ya?
Yemekle meşguldük çünkü. Evet, doğru.
Evet, yemekle meşguldük. Neyse, şimdi de çıktık, Meşher'e gidiyoruz. Çünkü çok güzel bir sergi var. Detayları gün içerisinde konuşuruz. El sallayın, el sallayın, el sallayın. Evet, bu da arkadaşım. Şu gördüğünüz kitap ve vazonun olduğu Süreyya Koral'a aitmiş. Ama bir sürpriz daha var. Şu da Semiha Berksoy'un. Bununla karşılaşacağımı düşünmemiştim. Bunlar da bizim kızlar. Yine bir Fahrelnisa buldum. Hep aynı gözler.
Bak yine aynı.
<laughs> Unutmuştum, Pino hatırlattı. Ben de çekeceğim. Pino gözüküyor kameranın şurasından, açıdan. Biz Chinese Sushi'ye geldik. Çünkü acıktık yani. Kahvaltıdan sonra bayağı geçti. Burada saat zaten 5-6 oldu yani. Dana etli noodle diyoruz. Sushi de söyledik ama ne zaman gelir bilmiyoruz. Beklemedeyiz. Aa, Mel karidesli söyledi. Bir dakika Mel'inkini göstereyim. Karidesli söyledi Mel. Pino da dana etli yiyor. Biraz abarttık galiba yeme işini ama. Aa, çok heyecanlı.
Vapura bindik biz ama bu kızlar ellerinden telefonları, Emine elinden telefonu bırakmıyor. <laughs> Ondan sonra Meltem'e Emine diyoruz. Ama Pino'ya Pino demeye devam edebiliriz. Onun bir suçu yok. <laughs> O ya.
Ama artık Emine.
<laughs>
Benim adım artık Emine.
Harbiden ya. Sana bundan sonra Emine diyeceğim. Biz Beyoğlu'ndan aşağı indik Karaköy tarafından. Sonra vapura bindik. Kafeye şeye gidiyoruz. Kadıköy'e gidiyoruz. Niye? Öyle işte öyle. Neden olmasın yani? <laughs> Oturacak yer bulamadık. <laughs> Size birazcık deniz havası aldırayım. Şöyle çekin kokuyu. Oh mis. Şurada balık bak bak kızarmış balık kokuyor çok fena. Of çek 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 çek. Kokmuyorsa bile burayı görünce kokuyor demektir. <laughs> Harbiden kokmuyor ama. Kadıköy'e geldik ama karanlık oldu. Biz karar verip bir yere oturana kadar hava karardı. Ama Küba'ya geldik. İki tane tatlı söyledik. Çok güzel <laughs> görünüyorlar. Bugün evde brownie yedi Merle Pino. Ben brownie yapmıştım. Hem de Nutellalı. Çok ağır bir brownie'ydi. Bugün artık tatlı yemem asla falan dedi Mel. Şimdi tatlıları önce gömmeye çalışıyor bizden önce yani. Böyle aç göz bir arkadaşınız olmasın yani. Çok kötü. Şu orman meyveli tart. Şu da limonlu cheesecake. Pino Americano içiyor. Mel filtre kahve içiyor. Ben de kış çayı içiyorum. Bitki çayı. Bir de soda içiyorum. <laughs> Evet. Ve Pino. <laughs> Yakalandım. Diyorsunuz ya.
Ben her şeyi yiyebileceğime bugünden sonra karar verdim.
Kek saniyeler içinde bitti. Şurada kek vardı iki tane. Saniyeler içinde bitti. <laughs>
2 saniyede.
Bu üçüncü. <laughs> Bu üçüncü ama don yumuşamasını bekliyoruz. Bakın tam şurada.
Bir cheesecake.
Nerede? <laughs> Ama söz verdik yemeyeceğiz. <laughs> Bekleyeceğiz. Şurayı ben yedim. <laughs>
Dayanamadı.
Ay tövbe estağfurullah. Çarpılacağız ha.
Kız düşmesin oradan.
Düşmez.
Düşmez, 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 tam oturuyor oraya.
<laughs>
Evet.
Vallahi ayıcık gibiyiz ha.
Kara delik var midemde.
Tek ayıcık benim buradaki.
Sen iki cansın. <laughs>
Sen iki canlısın evet.
Neyse midem yanmayacak en azından, kahve içmedim. <laughs> <laughs> Bugün ben asla tatlı yemem.
Ay gülmekten böyle sıcaklık Vay vallahi evde öyle dedim ya. Bugün asla tatlı yemem dedim.
Ama şey, evet, bunu
Kahveden bile şüpheliydim. Hani kahve de içtim baydı falan diye.
şeyi unutmuşum. Pino'nun ben yemek bile yemem dedi.
Yemeyebilirim dedim.
Aynen ben yemek bile yiyemeyebilirim kanka dedi.
Öyle güzel bakmışlar ki yedik bize.
<laughs> Biz hem dana etli noodle yedik, hem tavuk topları yedik.
Keşke o sırada biz kaydetseydik.
Tavuk toplarını size göstermedim. Peşinden de sushi ikimiz gömdük. Mel yemedi. Ama ben brownie yemedim. Onlar brownie yedi. <laughs>
Tatlı da yine benim başımın altından çıktı ama.
Bir de ne oldu biliyor musunuz? Ben bir dakika brownie'yi anlatacağım.
Ben dedim.
Şimdi bunlar bize geldi. Tamam mı? Kahvaltı hazırladım. Ben çok kahvaltı yaptık falan böyle. Dün bir ton uğraştım. Nutellalı brownie yaptım. Bu Demi Kitchen var ya, onun tarifini yaptım. O kadar Nutella gitti ki. Yani o kadar Nutella gitti. Full Nutella ile yaptım öyle. Fakir bunlar. Nutella ile bir şey yapmadığı için bilmiyorlar. <laughs> Dedim ki ben onu derin dondurucuya attım. Yaptım. Hani fırında ısıtır yeriz diye. Benim de fakirlikten şeyim yok. Mikrodalgam yok. <laughs> Hayrına 5'er lira atın hesabıma. <laughs> Neyse. Ben gideyim giyineyim çıkacağız dedim. Siz dedim fırında şey var dedim. Brownie var, unutmayın dedim. Bunların ikisi saçma sapan böyle aynada bir şeyler çekiyorlar. Bir şeyler. <laughs> Benim 3 dilim Nutellalı brownie'mi yaktılar. Ev o kadar yanık kokuyor ki ben odadan aldım kokuyu geldim. Bunlar salonda kokuyor. <laughs>
<laughs> Öyle mi oldu gerçekten olay?
Bir de <laughs> geldi fırının kapağını açtım, duman diye.
Orayı ben hatırlıyorum.
Tamam duman fıştı ama zaten yanımızdaydı. Bir şey konuşmadı sonra da hararetten hararetten.
<laughs> Mel ayna storiesi çekiyordu.
Tamam geldi oturdu sonra.
<laughs> Arsız.
Ama siz bakıyordunuz, ilgileniyordunuz onunla.
<laughs> Ben içeride giyiniyordum.
<laughs>
Kokuyu da mı almadık?
O zaman Pino'yu. <laughs>
<laughs> Neyse sonra 3 dilim yandı.
Sen orada sigara içiyordun.
3 dilim yanınca koktu, koku da tuttu beni. Bunlar birer dilim yediler. Ondan sonra da
Yanığı yemedik ama.
yanıklar çöpe gitti. Yani benim 300 gram Nutella'm çöpe gitti bu arada. Ne kadar 300 gram Nutella, haberiniz var mı sizin?
Biz fakiriz bilmiyoruz ki Peripella biliyoruz.
Neyse ben de Getir'den kampanyam vardı.
Şokella onun fiyatı.
<laughs>
Peripella.
Peripella mı? Peripella
Bin bin.
Sarelle.
Sarelle miydi? Neydi?
Onun işte krem sarıyla ama adı markanın adı Peripella.
Peripella mı? <laughs> Bundan sonra Peripella ile yapacağım bunlara.
Ceza.